Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Paquito oynayacağım. Yani Petito oynayacağım diyelim biz kısaca buna. En son gelen güncellemeyle beraber birazcık değişti. Toplamda dört tane yükü olan Petito'muz artık üç yüke sahip. üç yük biriktirebiliyor. Ve birkaç tane daha farklı şeyler var. Şimdi şunu bir yersem yemedim ya. Ve artık rakibe vurduğunuz düz vuruşlarla yükünüz dolmuyor. Ama yeteneğinizi şöyle boşa atsanız bile yük doldurabiliyorsunuz. Yani bence gayet güzel, hoş, güçlü bir çar olarak hayatına devam ediyor. Bir şey kaybetmemiş, aksine kazanmış mı desek bilmiyorum ama yerine göre değişilir, tartışılır bir şey haline gelmiş diyeceğim. Dövüyor abi, geleni geçeni dövüyor. Ne yapıyorum ben ya? Hı? Ben ne yapıyorum? Ben bir an fiskem var sandım. İnfazım var benim artist. Çok güzel. Atlamaz değil mi oraya? Onu bir yakalasaydım. Onu bir yakalasaydım o ölüydü de. Son anda kaçtı. İkinci balta yapacağım. Aslında kanosamış balta da olabilir ama ben ikinci balta yapayım. <laughs> Buraya çağırıyorsun da. Bir base atacağım hocam. Ya da yardıma gideyim şu çocuğa. Gerçi Claude aşağıda çok rahat bir şekilde alacak bizimki ama. Gölgeyle git kes onu. Kesebilirdi bu arada. Şurada Rabi bir hata yapsa. Hadi gel. Gel annem. Annem dön buraya. Ruby. <laughs> Kil alacağını anlayınca Deli Osman. <laughs> Kardeşim hakkını helal et ama çok belliydi be. Yani benim açımdan çok belliydi en azından. Hiç şansın yoktu yani. Buradan ben bütün altını büyük ihtimalle şu an aldım. Oh. Oh. Akıyor maşallah. Akıyor maşallah mübarek. Oh. Biraz kudurtalım. Gel buraya. Neredesin lan? Gel buraya. Gel buraya. Şimdi bu çocuğa şöyle bir hamle yapmak hakkımız var. Şöyle yapar, şöyle, şöyle yaparsak vurmuş oluruz. Şimdi bekleyelim.
Kanka ben ona giremeyebilirim ya. Glue geliyor. Glue geliyor. Glue geliyor. Kanka ufak bir hata değil mi sanki? Biraz biz seni satmış gibi olduk ama. Ama yani giremezdim ki oraya. Yapacak bir şey yok. Hasarım yetmedi de galiba Hayabusa'ya çektirdiğimin cezasını çektim. Şimdi ikinci item ben bir vahşi kuşu sırrı yapıyorum genelde. Oynadığım zamanlarda sanki çok oynuyorum. Alt üstü üç maç oynadım yani video çekmeden önce. Güncellendiğinden beri daha doğrusu. Bakalım. Bilmiyorum. Şimdi lane'imize doğru bir uçalım abi. Ölmesek daha iyiydi ama altında şu an bir sıkıntımız yok. Bunun haricinde Benedetta'nın farmı çok iyi. Bayağı iyi. Nerede Ruby? Dakika beş. Aşağı gitmişsen eğer kule gitti.
You
Sal be bro. Git işte. Git işte buradan. Yorma beni. Kuleyi sal koçum. Hadi. Hadi.
make
Niye ulti atmadı acaba? Kesmiştik o çocuğu.
Why take
Oğlum o adam ulti işlemez ki. Kes kanka kes, korkma. Aa! Global ulti geldi. Sal beni. Değnek mi yapmış? Allah! <laughs> Kardeşim. Buraya destek gelse buraya vermem aslında da. Şu an ooo Claude da burada. At base'i. Tamam, at base'i.
the hardest thing through?
Our turret has been destroyed.
Güzel. Önce mesafe. Önce mesafe. Sosyal mesafe öncelikle kardeşim.
My life.
Lan. Şimdi yüksek müsaadenizle ben bir tur base atıyorum. Vahşi güç zırhım bitecek birazdan. Evet. Bir tur farm almaya kalmadan bitmiş olur zaten. Öldü mü? Öldü. Change tam Petito ve Barats'ın counter'ı diye denebilir. Ama ne kadar iyi oynuyor bilmiyorum. Tartışılır.
The world makes way for the man who knows where he's going.
Bir tane kanoslamış balta yapacağım. Güzel.
It's the heart.
Sonra tabii ki. Oo.
Slain an enemy. Enemy has been slain.
Saldır kardeşim.
Mega kill. An enemy has been slain.
Kes onu. Bu kadar abi. Aç abicim kuleyi. Şovu kes. Şovu kes, aşağı dön. Şovu kes. Gel buraya. Şovu kes. Kule açın kardeşim. Çok güzel. Az önce oyunu kazanmış olabiliriz. Evet. Az önce oyunu kazanmış olabiliriz.
The winning side.
Açalım şöyle kuleyi. Git kardeşim, benim seninle hiçbir işim yok. Benim seninle bir işim olamaz koçum. Biz işimizi hallettik az önce zaten.
I build hope with my very hands.
Vur duvara. W'sunu attı.
You are strong.
Salsana moruk. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ne kadar centilmen ya.
Every move.
Gelsenize buraya. Şuna yardım yok mu? İnfaz adamdır hocam.
Kes bunu da. Çok güzel.
Slain.
Ulti atıp çıkmaya çalışacak. Klasik taktikler. Şuna basabilir miyim? Tamam, kaçayım hocam o zaman oradan. Hemen ne yapıyorum? Bir tane parlayan zırhı, parlak zırhı koyuyorum. Parlayan zırh nedir? Sal moruk. Sal bir canımı doldurayım. Gerçekten çok fazla güçlü. Aşırı derecede güçlü şu an. Özür dilerim Osman abi.
Fight.
Ne için özür diliyorsun lan?
Try to be the winning side.
Hı? Bir şey oldu ama orada herhalde. Ben kaçırdım. Yerim senin minnoş kalbini çocuk. Dikkat et. Baksana abi ya. Çatır çutur yetenek atıyor Çar. Bota oynayalım. Dakika on iki Lord'unu alırsak daha mutlu mesut olacağım. Çok güzel. Doğa rüzgarı yalan oldu. Go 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 go. Al, alıyor, alalım mı? Alalım, okey. Uzatmayalım diyor.
Learn from defeat.
Gerek yoktu aslında ama. Bence de alma. Bekle ya. on iki olsun. Bekle. Garanti olsun abi. Benedetta falan var.
Life is a fight.
Change var. Yani tutarlar oyunu çok rahat bir şekilde.
Try to be the winning side.
Bu almak birazcık intihar oluyor. Gerek yok ya. Gerçekten gerek yok. Şu an bak bütün lane'ler dümdüz oldu. Lord'u alıp rahat bir şekilde Lord'la bütün lane'lere eş zamanlı götürüp kazanabiliriz diye düşünüyorum.
I bring hope.
Turret is under attack.
It's a journey with no end in sight.
<laughs> Diyeceği şeyi tahmin ediyorum.
Learn from defeat.
Şimdi <clears throat> gel buraya. Satma beni.
Strong and determined. Life is a fight.
Beni satan adam değildir ha. Haberiniz olsun. Koş Lord'a koş. Hocam Lord var.
Bring hope.
Arkadaşlar Lord var. Huhu. Huhu. Huhu kufra.
Turret is under attack. Our turret destroyed.
Ne yapıyorsun lan orada? Şş, alo.
Launch attack.
Learn from defeat.
Merhaba. Bırak o deli gitsin oradan. Hiç görmedim de bot lane'i ha.
The world makes way for the man who knows where he's going.
Alalım hemen şurayı. Şöyle yapalım kardeşim. Bir tane de şöyle, bir tane de böyle, bir tane de böyle. Bum bum bum. Bir sürü yetenek atıyorsun.
Learn from defeat.
Chu'yu falan lane'de mahvediyor Char. Gerçekten mahvediyor.
Şu Lord'a girelim. Hayabusa'cığım. Hı?
Why take
Gel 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 gel. Gelemezler zaten, çok zor. Ama biraz daha uzarsa canımızı yakabilirler. O yüzden hiç gerek yok. Şimdi bekliyoruz. Şimdi bekliyoruz.
My fist.
Lan Emircan Veledi burada mısın? Değilsin. Çıkmışsın. Bekleyelim kardeşler. Bekleyelim lütfen. Bekleyelim kardeşler. Bu arada item bitmeyecek değil mi?
The world makes way.
Bitmeyecekse şunu ver.
Knows where he's going.
Botu keşke birisi itseydi ya. Change ulti atacak. Ayrıca bot lane şu an tehlikede. Gel gel, o gitmemiştir sanmıyorum. Gitmiş valla.
Team destroyed the turret.
Bir çıkayım hasar almadan. Abi tek koridordan niye gittik? Niye bota kimse gitmedi? Ben mi gitmeliydim acaba ya? Of, uzadı yine oyun. Bu kadar ezip bu oyunlar niye bitmiyor? Change Cloud var gerçi, nasıl bitsin? Girilmez ki oraya ya. Base'e vursaydık diyeceğim. Biter miydi? Onu da bilmiyorum. Öldü adam. Şuna vursana.
Life is a fight. I see the winning side.
Şunun açılması lazım arkadaşlar. Kes şunu. Çok güzel. Şimdi şu lane'lere birazcık daha... Evet, şu Benedetta'yı bir silmemiz lazım artık. Böyle olmayacak. Oo yoş. Oyun yine her şekilde Lord'a kaldı. Vermezler bunlar bu piklerle oyunu şu an. Çok zor.
Why take
Yeteneği var değil mi arkada? Hı. Darlayabilir miyiz acaba?
I earn respect with my fist.
Aç şu kuleyi.
My vision, my life.
Lord'a kadar bekleyelim ya. Görüntü gitti yine. Kablo çok nazlı ya. Öyle böyle değil.
Make every move count.
Trip atıyor resmen kablo bana. Lord'u alıp bitiririz de. Lord'u alır mıyız rahatlıkla onu bilmiyorum.
Why take the punch dodge it?
Showcase. Beni keserler mi? Canımı okurlar.
Strong and determined.
Bekle. Kankam Lord lütfen. Bak Cloud Change var. Bir hatada o Lord yok olur. Lütfen oyun kontrolünü kaybetmeyelim ya. Bekleyin kankam. Lord'u alalım, oyunu bitirelim. O ölürse oyun biter zaten. Rahat bir şekilde. Öldü. Bu kadar. Dön hemen Lord'a abim.
Legendary!
Dön hemen abim Lord'a.
A knockout! I earned respect with my fist.
Dön Lord'a.
Every scar of mine is a badge of glory.
Gel. Gel gel gel. Tamam, on iki saniye kesemeyiz zaten. Gel.
An enemy has been slain.
Try to be the winning side.
Cloud şurada bir yerde galiba.
An ally has slain Lord.
Güzel. Aga be.
Unstoppable!
Cici.
Every scar of mine is a badge of glory.
Biraz kudurtalım canım. Biraz kudurtmadan olur mu? Aa. Lütfen. Lütfen. Ee, base atmaya gerek bile duymadım. Oyun zaten bitti yani şu an. Sanmıyorum tutabileceklerini de. Gereksiz uzuyor ya. Şu, şu şar abi. Change yapıyor yani şu bütün işi. Aç mıydı? Vur mıydı?
You have destroyed a turret. Shut down.
Wow. Reisim sen neler yaptın ya? <laughs> Reisim sakin ol. Aman diyeyim Ruby. Ölürüz kardeşim. Öyle oynanır mı? Ne yaptın ya?
Victory!
<laughs> Neyse neyse. Dalga geçmeyelim. Ondan sonra başımıza geliyor. Başımıza geliyor. Zırlayıp zırlayıp duruyoruz. sıfır nokta iki ile M V P'yi kaybetmişim. Sağlık olsun. Ben gayet işimi yaptığımı düşünüyorum. Evet, build olarak, item dizilimi olarak bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Duruma göre eğer Cloud gibi uyuz çarlar yoksa bir tane saldı, savunma iteminden kısıp yeniden doğma yerine mesela bir tane avcı darbesi koyabilirsiniz. İşinize çok fazla yarar.
Kafanıza göre. Ama item ve dizilim, ayrıca oynanış ve spell, infaz. Kesinlikle infazla girmenizi tavsiye ederim. Rünlerden de savaşçı amblemle girdim ama özelliklerinde şey vardı. Fiziksel savunma vardı. Yanlış hatırlamıyorsam saldırı da olabilir full. Ama yok yok saldırıydı. Fiziksel savunma yüz on maçında oynamıştım. Evet, şu an hatırladım. Bu kadar. Umarım anlatabilmişimdir. Yeni hali gerçekten eski haline göre, duruma göre daha etkili. Fight ortasında kaldığın zaman daha iyi değil ama genel oyun içinde kontrol için çok daha iyi olmuş. Boşa yetenek attığında kullanabilmen. Bu yönden güzel. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Videoyu beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.